Şimdi her şeyden önce şunu söylemeliyim ki arkasında güzellik salonu yazıyor biliyorsunuz. Güzellik salonuna çok ters düşen bir şey. Böyle bir politikacının, bu kadar üst düzey bir politikacının o güzellik salonunda bir kere işi yok. Neyse, bunu geçtik artık çünkü ziyaret etmedikleri herhalde çok az yer kalmıştır. Yakında umumi tuvalette açacaklarını düşünüyoruz. Evet, yani oraya kadar gitti iş. Binali Yıldırım aslında bu korkunç düzenin çok büyük parçalarından birisi. Çok büyük bir parçalarından birisi. Baktığınız zaman ağır ol molla desinler türünde ağır kanlı bir adam ama kafası bazı şeylere çok çok iyi çalışıyor ve oğluyla birlikte ne yaptığını gayet iyi biliyoruz. Bu tür politikacılar özellikle Sayın Tayyip Erdoğan'ın, Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın çok değer verdiği bir kişidir Binali Yıldırım. İstanbul Belediye Başkanı seçilemediğinden beri nereye koyacaklarını şaşırdılar yani. Nereye başkan seçeceklerini, kaftan mı giydirecekler, börk mü giydirecekler, onu mu giydirecekler, bunu mu giydirecekler. Son derece estetikten yoksun ve görgüden muaf oldukları için yani hepsi de komik şeylerle neticeleniyor. Ben düştüğü duruma çok üzülüyorum. Çünkü ne kadar şaibeli de olsa politikacılık yaşamı, ne kadar şaibeli de olsa politikacılık yaşamı bunu hak etmiyordu bu yaşta. Gerçekten bunu hak etmiyordu. Binali Yıldırım'ın artık İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan sonra oraya ata, buraya başkan ata, orada kordon ver, burada madalya ver, orada bir şey tak, gazoz kapağını ve sonunda yani bir sahnede mikrofonu alıp türkücülüğe başlaması, üstelik bet sesiyle, yani bir zamanında bir fıkra vardı. Erzurum, Erzurum olalı böyle mezalim görmedi diye klasik müzikten söz ederdi o şey. Klasik müziğe gerek yokmuş, Binali Yıldırım'ı söyletmek gerekirmiş yani böyle mezalim görmemek için. Ses yok, ses olmadığını, sesi olmadığının farkında değil. Müzik kulağı yok, müzik kulağı olmadığının farkında değil. Tamamen bir liyakatsızlık tablosudur bu işte. Cehaletin verdiği bir cesaretle orada son derece bet bir sesle yani türkücülüğe kadar düştü. Bu durumu şöyle söyleyebiliriz. Bu şekilde uzun süre iktidarda kalan, muktedir olan kişiler, o iktidar koltuğu ki Binali Yıldırım özelinde o aslında işte bakanlıktır, o alamadığı belediye başkanlığıdır, İstanbul Belediye Başkanlığı, alamadığı İzmir Belediye Başkanlığı'dır. O koltuğu çektiğiniz zaman birazcık böyle hani hanımlar menopoza girince hala daha gencim, güzelim, işte botoks da yaptırırım, yarıştayım diye bir hali vardır ya. Erkeklerde de bir andropoz durumu var biliyorsunuz. Yani o andropozla bende hala iş var, hala başkan olabilirim, hala bir yerlerde olmazsa türkücü olurum tarzında bir komedi sahneye konmuş. Yani bu adamların bunca yıl, 20 yıl 20 yıl bu ülkeyi sömürerek, bizim kanımızı, iliğimizi emerek başta kalabilmeleri gerçekten bizim suçumuz. Gerçekten bizim suçumuz. Çünkü kendileri alet oldukları komedinin komedi olduğundan bile habersiz, son derece liyakatsız, sesinin bet, kulağının, müzik kulağının olmadığını bilmeyecek kadar cahil ve cehaletin verdiği bir özgüven içinde olduğunu görüyoruz. Umarım bir an önce antropozunu atlatır. Çünkü bu şekilde devam ederse yani sonunda söylemek zorunda kalacağız. Bir ruh hastalığına doğru gidiyor iş. Yani normal bir durum değil. Bir haller oldu. Hepsine zaten bir haller oluyor farkındaysanız.